Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız şükür elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle paşamla dedik kahvaltımızı çekelim. Allah ne verdiyse dedik. Yapıp yiyelim dedik arkadaşlar. Tabii ki Abdullah'la ikimiz evde. Öbürküler işe gitti. Arkadaşlar şöyle üç tane pata soydum. Kızartacağım onu nasip olursa. İçine de toz, ince toz biber attım arkadaşlar. Şöyle tavamı içine koyayım. Arkadaşlar yağım kırmızı. Neden kırmızı? Çünkü dün akşam da biraz patates kızarttım ben. Toz biber atıyorum arkadaşlar böyle. Yağım o yüzden kızarık. Şimdi dökmedim dedim. Bu sefer daha kızartayım da. Ondan sonra şey yaparım dedim arkadaşlar. Yağ almış gitmiş başını her şey. Böyle arkadaşlar. Kahvaltılık çıkarayım. Şöyle ufak olsa bir kahvaltılık videosu atalım dedim paşamla. Çayımın altı da kaynıyor arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar kahvaltımızı Allah ne verdiyse. Şöyle patamı kızarttım. Helva kestim. Şöyle anacımı yolladı yağ var, tereyağı. Anamı yolladı, bana yolladı, yağlam bitti de bunu abimi, hanımı, ablam sağ olsun. O verdi bana, dediğim gibi şöyle bir iki top ablacım verdi. Şöyle çilek reçelim var arkadaşlar. Hazır tabi, marketten alma zeytinimiz. Vallahi peynirim bitmiş arkadaşlar. Olan bu kadar kaldı dibinde, onu şey yaptım. Tabaktakini o bitsin dedim. Marketten alınacak artık. Ne yapalım arkadaşlar, Allah bundan aşağı etmesin. Abdullah'ım da paşam da ekmek almaya gitti. Çayımız da hazır. Dediğim gibi arkadaşlar Abdullah'ım da ekmek almaya gitti. Böyle arkadaşlar biz de işte dedim bugünlük, bugün dedim oğlum dedim şöyle kahvaltımızı atalım ana oğul. Tabii ki büyükler çalışıyor arkadaşlar. Hatta kızım bu hafta hiç izin kullanamadı yavrum, yoğunmuş, o yüzden izin kullanamadı. Ee, eşimin de hafta sonu izin arkadaşlar. Paşam geldi mi? Biz kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Allah ne verdiyse inşallah nasip olursa kahvaltıdan sonra görüşürüz değerli takipçiler.
Ha. Sinek ilacı var ya böyle.
Ha.
Bak bir.
Sana büyük bardağı doldurdum. Ne? Ondan mı takacağım?
Hmm. Böyle prize takıyorsun, çalışıyor.
Nereye takıyorsun? Gece takacağım onu gece. Akşam yatarken.
E, sabah akşam diyor ki ya.
Ne? Çıkart bana.
Sabah akşam. Ha. Şarj mı doldu?
Şarjım doldu.
Ulan şuraya takalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Ha, ne yapıyorsun oğlum? Prizden çok oynuyorsun. Arkadaşlar benim tezgahımın üstüne bakın. Darmadağınık.
Düştü.
<laughs> Dikkat et aşkım. Mavişim bağırıyor mavişim. Oy cırtlak mavişim. <laughs> Hadi bakayım.
Heh.
Abileri ablaları kahvaltımızdan sonra görüşürüz dedik ama seni şöyle bir çekeyim bakayım ekmek keserken. Sonra bezimi kesersin. Kaç saat sonra bezime day der diyorlar.
Ben mi yaptım?
Çok sen yaptın. Şekeri attım sana. Eli kesersin. Eli kesersin. Eli kesersin anacığım.
Normal ekmek alacaktım. dört lira olmuş.
Hmm.
Dedim halk ekmeği alayım.
Dört lira. <laughs>
Bunun için patat, patatesleri dolduracağım.
Ha.
Patates baharatlı mı yaptın?
Ha?
Kajunlu mu yaptın?
Hmm. Kurşun yok.
Ne bu?
Toz biber attım. Toz biber.
Neden kajun? Kajun neden koymadın?
Kajun yok. Kajun artı toz biber.
Böyle güzel oluyor mu?
Hmm.
Hmm. Güzel.
Dün akşam da yaptık aynısı oğlum. Anlayamadın değil mi?
Ama türlüydü o.
Türlü değil, patates kızartma. Ha. Poşet al, poşet al, poşet al.
Her yerde sinek var ya.
Arkadaşlar ee, tabii ki tereyağın kilosu çok pahalı biliyorsun.
Yemeğimizi yiyelim.
yüz liradan aşağı alınmayan.
Bu köy organik.
Yani e, tereyağı değil de inek yağı diyelim. Biz koyda öyle derdik arkadaşlar. İnanır mısınız? Para verip de almadım. Alamam ki zaten. Para verip de yüz lira kim alıp da yiyecek arkadaşlar? Ha, daha önce kullanıyordum.
Daha önce
Yani önceden kullanıyordum. O kadar pahalı değildi arkadaşlar. Ama
elli liraya bir şey alıyorduk o büyüğünü, bir kilosunu.
he, aynen oğlum. Şimdi yüz lira. yüz, yüz yirmi beş şeysine markasına göre değişiyor. Ee, bunu da dediğim gibi işte ablam verdi bana. Ee, köyden gelme arkadaşlar. İnanır mısınız, para verip de alamam ki zaten. yüz lira kim alıp da yürüyor Allah aşkına ya.
Organik.
He.
Yani organik olsun, bizim olsun.
Aynen.
Ay, domates vardı, dilimlemedim. Abla yiyecek mi diyin?
Demlerim ben.
Salata falan.
Ha, bunun içine atarım.
Hı. Böyle işte arkadaşlar.
Sem, sem, semizotunu şey yapmamışsın.
Ben e, yağı, yemeklik yağını az kullandım pilavı yaparken. Tereyağını dedim fazla atayım. Yani fazla da olmadı. Tabii ki gram gram kullanmamız lazım. Artık bu devre geldik. Bu zamana geldik. <laughs> Gram gram. Mesela yemek kaşığıyla atarsak çay kaşığıyla atacağız. Çay kaşığının ucuna da atmak o günlere geldik artık arkadaşlar. Bu şekildeyiz ya. Ee, geçen Sultan Gazi'ye gittim ben. Ee, Eltinli'yi oraya.
Eski hali.
Eski mahallemize yani. Sultan Gazi'den geldik arkadaşlar. Az, e, önceki Sultan Gazi değildi bizim gel taşımadığımız önce Göktürk'e Sultan Çiftliği'de geçiyordu. Şimdi Sultan Gazi'de geçiyor. Anneciğim ne yapalım?
Bu neden böyle olmuş?
Ee, içi beyazlı domatesi. <laughs> Domates böyle çıkmış arkadaşlar. İçi böyle beyazlı. Abdullah onu gösteriyor. Ne yapalım ama içi tam olmamış.
Ha, ben de bozuk.
Aha, ondan ondan şey ama.
Yenebilir mi?
Yenir yenir. E, telefonu çalıyor bak. E, işte dediğim gibi arkadaşlar ekmeği orada. Kaynım üç buçuk aldı. Göktürk ekmek dört lira. Her yerde üç buçuk ama burada dört lira. Buranın ne alakası vardır bilmiyoruz arkadaşlar. Mesela başka yerde domates, patates gibi şeyler arada bir lira, iki lira oynuyor arkadaşlar. Kilo başı bakınız. Ee, eşim Sultan Çiftliği'nden tavuk ciğeri aldı. yirmiye aldı. Bura tavuk ciğer otuz beş milyon. Aynı ciğer. Bakınız bir lira iki lira da oynamaya. Var mı böyle bir şey ya? Yani o şekilde pahalı arkadaşlar. Bu şekilde pahalı. Yani otuz beş nerede, yirmi nerede? on beş lira arada fark var. Aynı tavuk ciğeri arkadaşlar. Günlük günlük yani tamam oradaki de günlük, buradaki de günlük. Aynı tavuk ciğeri. Tavuk, bildiğimiz tavuk ciğeri ya. Hiç fark eden bir şey yok yani. Ama ne yapalım? E, Sultan Gazi'de gelip giderken e, araba benzin yok ya. Aynı şeye geliyor de diyoruz. Mecbur buradan alıyoruz arkadaşlar. Yani devamında gidemiyorsun. Benzin de zamlandı. O yüzden değerli takipçilerim ben kahvaltımı yapayım Allah'ım nasip ederse.
Arkadaşlar biz kahvaltımızı çoktan oldu yapalı. Çok şükür elhamdülillah. İlkinde ezanımız da okunuyor. Dedim ufak da olsa şöyle bostanımı da sizlere çekeyim göstereyim dedim arkadaşlar. Şöyle şu aralara gene marul fideledim. Boyayanı fideleyen arkadaşlar böyle aralarına. Şöyle şuralara bakın, şu kıvırcık marul fiden. Şu marulundan çok meraklıydım arkadaşlar. En son tohumunu buldum. Nereden buldum? Eminönü'nden buldum arkadaşlar. Buralardan bulamadım. Aynı cinsi buna benziyor ama paketinden buralardan bulamadım. Kaç sefer aldım. Bu marul tohumunu bulamadım bir türlü ama Eminönü'nden çok şükür buldum arkadaşlar. Bacaklarım sağlam değil ki arkadaşlar. Şu kabağımın, kızartma kabağımın şöyle yaprağını kavurdum. Bir taraf şöyle kavurdum arkadaşlar. Kop kırdım yani. İnşallah bir şeycik olmaz. Mancar gördüm kalmış burada panik gibi. Hiç boyuyorum demiyor. Neden boyamaz bilmiyorum. Böyle arkadaşlar bostanımı. O saksıdan dereotu aldım. Şöyle fideledim şuraları ama şöyle şuraları fidele. Bakın arkadaşlar sakız gibi kas katı. Şu araya da fideledim. Ispanakları artık şey yaptı, çıkarttım arkadaşlar. Olanı doğradım. Koydum dondurucuya. Oralara da marul fideledim. Şu ara kaldı bir tek. Böyle değerli takipçilerim, böyle içi marul dolu. Biberleme içi marul şöyle. Bostanım, biberlerim bilmiyorum arkadaşlar ya, düzeliyor inşallah. Düzelir de bakın ilaçladım bir iki kere ama salatalıklarım da hiç yola girmeye başladı ama inşallah şimdiden sonra arkadaşlar bakınız biberlerim duruyor da olduğu yerde.
Aha telefon. İyiyim. Yaşıyorum.
La ilahe, la ilahe illallah Muhammed Resul. Arkadaşlar yavrularımı buraya koydum. Abdullah gel buraya anneciğim.
Ne oldu?
Civcivlerimizi Abdullah'la buraya yer yaptık. Tabii ki biz andımında yaptık. Hafta sonu baba yapar bize değil mi oğlum? Şunlara küçük yaprak, marul yaprağı koyuyorsun ya oğlum.
Evet, buraya da yemezler ki.
Yilla yilla.
Tekrar mı açacağız kapıyı?
Şöyle şöyle azıcık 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 şöyle. Aç bakalım aç.
Onun için.
Hadi civciv gel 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 gel. Onları ye aşkım hadi. Tamam tamam tamam.
Memati.
Memati memati.
Gek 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 gek. Gek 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 gek. Gek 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 gek.
Gel şimdi gel gel gel. Gel şimdi gel. Sen kimle konuşuyorsun Abdullah?
Ne yap işte?
Ha Rabia mı?
Ne oldu? Yapmaya çalışıyorum, hala yapamadım ya.
Babana yaparsın. Anneciğim sen yapamazsın bunu ya.
Bak. İskeletini yaptım.
Ya iskeletini yaptı.
Daha var kapı.
Bu abiler ablaları soğuklara bu yer böleceğimiş buraya. Bu beton burası hep nasıl bölecek bilmiyorum.
Bak şimdi. Ama ayıp et.
Civcivlerim de evde artık. Şu büyü hiç durmuyor arkadaşlar.
Ayıp ediyorsun. Beni kaybediyorsun.
Mematimiz artık gezmeye de alıştık biz bunu sabah akşam. Dışarı isteği bu yavrum. Kutuda var mı? Bu arıyor yavrum.
Bakın.
Memati. Oğlum.
Evet.
Aynen bir oğlumu dışarı çıkardım tabii. Neredesin oğlum? Hani? Memati. Oğlum aşkım. Oy yavrum benim. Uy benim oğlum boyududur ya artık. Abi oldu oğlum benim oğlum. Abi abi. He. Aşkım. Hani? Dönüne bak sen dönüne. Benim kızıma bak sen. Yavrum benim.
Ne var? Neden geldiniz?
Gel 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 oğlum gel. Gel kızım. Gel gel gel. Gel güllüm gel.
Daisy, Daisy.
Gel güllüm gel.
Bunun adını değiştiriyorum.
Ne? Güllüm.
Daisy.
Dur dur dur. Güllüm tanıdı bunlara. Ha kızım.
Adı Daisy. Anne.
Bir vallahi ot ot. Ot ya.
Güllü'nün adını değiştiriyorum.
Şu vallahi benim gibi otçu otçu.
Güllü'nün adını değiştiriyorum.
Ne?
Daisy.
Değil mi?
Evet.
Güllü benim kızım adı. Güllü. Gibi. Güllü benim kızım. Rabiş.
Kameraya gösteriyoruz seni.
Ne yaptın teyze?
Kameraya gösterelim.
Ha. Teyze sana video çekiyor. Yavruları gösteriyor bak. Tamam teyzem hadi öptüm. Hadi aşkım.
Yapamıyorum.
<laughs> Yavrum benim.
Anne.
He oğlum.
Ben istifa ediyorum.
Tamam bırak malzemeleri topla. Şuraya koy dersen malzemeleri topla anacığım. Kutuyu sirkeleyelim ama.
Ya ama babamın gelmesine daha iki gün var.
Vay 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 ben yemek yapmak istiyorum eve. Arkadaşlar şu kutumuzu da akşamları buna koyacağız gene. İçini temizleyelim de. Kutu, akşam buna koyacağım kutusuna, aynı kutusuna. Ben de şuraları bir temizleyeyim arkadaşlar ya.
O zaman neden oraya hayvanları yer yaptık ki?
Hı? Ulan Rukiye. Ne yaptın la? Oğlum. Ne yaptın oğlum? Sen civcivleri gözeteceğim burada, tamam mı oğlum? Oğlum. Rukiye. Tamam mı oğlum? Arkadaşlar bu videom kısa oldu. Ama ne yapayım, bu kadarlık elimden geldi değerli takipçilerim. İnşallah beğenip de izlersiniz. Beni takip etmeye devam ediniz arkadaşlar. Beni sağınıza solunuza öneriniz. Ben elimden geleni ufak da olsa sizlere video atmaya çalışıyorum. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günleriniz olsun. Kendinize çok çok dikkat ediniz. Hoşça kalınız.